Herkese merhaba arkadaşlar. Tamam, girişi biraz beklettim. Ay evet. Zeynep, sen de bir merhaba der misin? Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok değişik bir şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bu üstteki gördüğünüz ihtiyaç kimin sizce? Hadi aşağı inip keşfedelim. Kesinlikle keşfedelim. <laughs> Orada arkadaşlar işte ne var ortada? İşte fosilekler. <laughs> Zeynep kanadını çek. <laughs> Tamam be dur. Bu fosilek ben alacağım. Evet arkadaşlar, fosileklerden en güzel, yani kimin en güzel pet, kim en güzel pet kime çıkarsa o kazanacak bir tane hediye falan filan vereceğiz ona. <laughs> Çok güzel. <laughs> Harika. <laughs> Tamam. Yani demektir ki bu. Başlayalım. Sizi çok bekletmek istemiyorum bu arkadaşlar, söyleyeyim şunu. Pet odasına geçelim ve sizi bekletmek istemediğim için son ihtiyaçları gelene kadar bekleyelim. Yani siz beklemeyin de ben durdurayım videoyu. Ama arkadaşlar hani bizim şu iki kızın ikizi olan kız var ya. İşte o video şeyde gelecek arkadaşlar. Adı nedir? Bir sonraki videoda, yani bu hafta sınav haftası falan filandı. Bu yüzden getiremedik. Ama ne diyebilirim ki? Ve arkadaşlar en güzel kısmı söyleyeyim mi size? Ay bu değil, dur dur. Yıldızlarda Witch's Caravan alacağım. Ve ayın 25'inde benim ejderhamın doğum günü. O benim ilk legendary'm ve ilk fly pet'im arkadaşlar. Yani iyi. O zaman yemeğini yedireyim ben. Ne diyebilirim ki? Bye bye arkadaşlar. Ve biraz da hızlanayım. Evet. Tamamdır o zaman arkadaşlar. Bye. Yani bye derken biraz devamında görüşürüz. Pet'in son ihtiyacı kaldığında. <laughs> Evet arkadaşlar, geri geldik. Ve şimdi petlerimizi koyalım, hadi bakalım Zeynep. Koydum. Ayşe benimkini koymasana. Ya Zeynep. <laughs> Ayşe koyma benimkini. Ya ama ne yapayım? Hangisi koyacağımı kafam karışıyor. <gasps> Ay Ayşe koyma benimkini. Ya hangisini koyacağım bilmiyorum. Bence sen çıkar bir tane. İndir bir tanesini, yani kendini çantaya koy, öyle yapalım. Aynen. Tamam koyduk. Koydum. Sen de 3, 2, koy şimdi. Evet. Hadi bakalım. Bence büyük ihtimal Zeynep'inki açılacak. Çünkü Zeynep'inki biraz önce geldi. Hadi. Haydi. Umarım ben kazanırım.
Ve Zeynep'inki patladı bile. Benimki de patladı. Zeynep Ground Sloth çıktı ve bakalım bana da Pterodactyl çıktı. Yani ben kazanmış olayım. Çünkü benimki rare, onunki common arkadaşlar. Ve biliyor musunuz arkadaşlar, Zeynep'te Ground Sloth yok. Bende Ground Sloth var. Ve bende Pterodactyl yok. Zeynep'te var. Yani artık var artık da. Çok güzel. Ha, neden çok mutlu oldum? Çünkü oley yani. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi Zeynep bana <laughs> ödül vereceksin. Ama bence ilk bir hayvanlarımızı giydirelim, değil mi? Ben ismini ne koysam? Mr. Sir Perry koyacağım. Zeynep'inki Sir neydi? Sir neydi Zeynep? Vallahi <laughs> ben de hatırlamıyorum Ayşe. Harika. He, Sir Perry hatırlamıyorum ama neyse, hatırlamamıza gerek yok. Zeynep'inki de Sir'le başlıyordu o yüzden. Neyse tamam, ben burada giyineyim. Zeynep sen de bence yukarıda giyin. Aynen öyle yapalım. Ay. Acaba ne giydirsek? Kolye tatlı oldu aslında. Küçük küçük duruyor. Orada yukarıdan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Ne yapayım? Yukarıda birileri vardı. Ne yapayım, arkadaşları var. Uy, uy, uy. Arkadaşlar bu videonun kapağı sizce güzel olmuş mu? Böyle bir DS tarzında bir şey yapmaya çalıştım. Gözlük taksam mı sıcak? Vallahi pet de maşallah yağdırıyor ihtiyaçları arkadaşlar. Orada şu an duyduğunuz şu ses belki duyuyor musunuz? Bu ses şey be, <laughs> saçım sabahtan beri açık kalmış. Kafama masaj yapıyorum. Şu an Zeynep'in çok merak ettim. Zeynep sesini kapattı dedim yani. Evet, kapattı sesini. Bakalım ne düşünüyor o. Arkadaşlar sizce Zeynep de YouTube kanalı açsa güzel olmaz mı? Bence güzel olabilir. Valla şu çok güzel sör gibi oldu bu şapka. Başka ne taksam? Acaba dedektif mi yapsak onu? Nasıl fikir? Benim dedektif şapkam vardı. Scooby-Doo'dan kalma böyle. Aynen. %100 bunu yapacağız galiba. Dedektif çok tatlı olacağını düşünüyorum. Süper. Ay, ay. Şu an kafa yiyeceğim.
Orada arkadaşlar ailemiz büyüyor. <laughs> Çok heyecanlıyım. Orada arkadaşlar hala yorumlara isimlerinizi bırakmamışsınız. Yorumlara Roblox username'lerinizi yani Roblox isminizi bırakın ki ben de hepinize arkadaşlık isteği atayım. İsmim Poppy Sweetie. Arkadaşlık isteği atayım ve bu sayede de size bir tane fossil egg verebileyim arkadaşlar. Tamam Zeynep, hazır mısın? Tamam, birazdan hazırlanıyorum, bir dakika. Tamam o zaman. Arkadaşlar bir bağıracağım bakalım. Ses deneyi ne kadar olacak arkada. Ses şeyi vardı o yüzden. Ha! Tamam, çıkamıyor fazla. Aa, aa, uf, saçım saçım. Zeynep hazır değil misin hala? Tamam, hazırlanıyorum. Şu an ay oh, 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 oh. Evet Zeynep, geliyor musun? Arkadaşlar acaba Zeynep'in de küçük bakmaya mı çalışalım? Duyuyorum azıcık oradan. İsmini tam fark edemedim aslında ama neyse. Gördük gördük. Neyse Zeynep, geliyor musun? Evet geldim. Tamam. İşte benim petim burada, ismini Grassoli koydum. Aa, benimkinin ismini Sir Perry koydum. Zaten ismini koyarken düşündük. Aynen düşündük. Şimdi benimkine bakalım istersen biraz. Aynen. Ben Zeynep'inkini kucağıma alıp bakayım. Böyle çok tatlı göz kalkmış. Tatlı olmuş aslında. Bayağı tatlı olmuş. Şirin oymuş bakın. Ben bu hayvanı çok seviyorum arkadaşlar ya. Çok tatlı. Ben de kendimin dedektif gibi giyindirdim.